Şeylerini gördük. Yani en çok kendimizi muhafaza etmek için bu çalışmaları yapmak lazım. Sokaklarda öyle kardeşler bekliyor ki, geçenlerde bir böyle kamelaya gittik. Lise talebesi gençler var. Namaza davet ettik. Dediler ki abi biz yarın akşam söz geleceğiz. Bu kamelyada buluşalım. <clears throat> Ertesi gün biz de çok yor- yorgunduk yani. Böyle gitsek mi gitmesek mi? Kardeşlerle konuştuk, dedik ki yani yarın bugün mahşerde bu kardeşler mahşerde gelir. Biz oraya geldik siz gelmediniz der diye dedik gidelim. Gittik o, o kamelaya, o kardeşler yoktu. Başka kardeşler vardı. Camiye davet ettik. Yani iki üç tanesi böyle direkt kalktılar. Ya, tamam, hatta içlerinden bir tanesi kalktı, diğerlerini böyle dedik hadi gidelim dedi. İki tanesi onunla beraber geldi, diğerleri gelemeyeceğiz dediler, gelmediler. Biz böyle oturduk, sohbet ettik falan. Biraz geçtikten sonra dedik abi ben size dedi kendime anlatayım mı? Ben dedi vekil imamdım. İki yılda da vekil imamlık yaptım. Medrese okudum. Çok güzel de çok dindar bir hayatım vardı yani. Sonra dedi nasıl olduğunu bilmiyoruz. Allah-u Teala bizleri muhafaza etsin. Hiç kendimize güvenmemek lazım. Ben dedi uyuşturucu işine düştüm. Önce içmeye başladım. Sonra dedi halim değişince iki çocuğumu alıp eşim gitti. Sonra dedi bu iş büyüdü, büyüdü, büyüdü. Dediler ki sen güzel içiyorsun, bir de güzel ticaretini yaparsın bu işin. Ticaretini yapmaya başladım. Sonra dedi şimdi birine satıyoruz. Sattık. E bu, bu adam içtiği zaman kendini kaybediyor. Nereye gidecek? Eve gitse ev, ev almaz. Bana bir ev tahsis ettiler. Dediler ki müşterilerini de burada şey yap. Ben dedi bu şekilde, yıllardır bu şekilde. Dün akşam tam şeyi koyduk, uyuşturucu, tam içecekken ben dedim bir iki rekat namaz kılayım. İki rekat gittim namaz kıldım. Hatta arkadaşım da dedi ki ya biraz sonra uyuşturucu kullanacaksın. Ne şey iyi namazı dedi. Ben de dedim ki o ayrı o ayrı. Gittim. Namazı kıldım geldim. Sonra dedi artık tak etti yani. İntihar etmeye niyet ettim. Vallahi dedi bu akşam da buraya arkadaşlarımla son kez görüşmeye geldim. Ama otururken siz hemen gelmeden önce Allah-u Teala'ya dua ettim. Ya Rabbi ne olur bana bir çıkış yolu göster. Dedim, siz geldiniz. Sonra o kardeşle ilgilendik. Elhamdülillah o kardeşin hayatı düzeldi yani. Hamdolsun. Ve abilerimiz ilgilendi, büyükler ilgilendiler. Allah razı olsun. Yani baktığımız zaman iyi sadece kendisine iyi olabilir. Ama bir kötü belki bir aileye, bir mahalleye, bir sülaleye zarar veriyor. Yani Behlül Dana Hazretlerine şey yaparlar böyle, Atfederler. Bir gün böyle bir yere koyunu, bir şey birini uyarmış da ya sana ne demişler ya. Her koyun kendi bacağından asılır. Sonra bir koyunu kesmiş, bacağından tam mahallenin ortasına asmış yani. Git gel millet kokmaya başlayınca Harun Reşid'e şikayet etmişler yani. Sonra Harun Reşid çağırmış, niye demiş böyle bir şey yaptın? Demiş ki onlar öyle dediler. Her koyun kendi bacağından asılır. Bak koyun kendi bacağından asılıyor ama kokusu bize ulaşıyor, bizi rahatsız ediyor yani. Yani yarın öbür gün yan komşumuzdaki namazsızlık Allah muhafaza bize gelebilir yani. Yani mahallemizdeki namazsızlık bize gelebilir. Ve bunun yanında insanlar Allah muhafaza bilmediklerinden cehenneme gidiyorlar yani. Yani geçenlerde böyle hoca efendiler akşam namazından çıkınca demişler ki şu apartmandaki komşularımızı ziyaret edelim. Gitmişler, bir tane kapıyı çalıyorlar, sarhoş biri açıyor. Böyle hocaları görünce böyle çok şaşırmış. İçeri davet ediyor. Bunlar cami imamları falan, içlerinde böyle cami cemaatinden birileri de var. İçeri davet etmişler. Ankara'da yaşandı, Pursaklar'da yaşandı bu olay. Yani demişler ki biz namaza gideceğiz, namazdan sonra geliriz. Namazdan çıktı diyor, çıktık diyor e, hoca efendi. Yanımızdaki abilerden biri demiş ki ya demiş, e, hadi gidelim demişler. Namazdan sonra söz vermişler yatsı namazından sonra. İçlerinden biri diyor ya sarhoştu demiş ya. Sarhoş neyi hatırlayacak yani. Sonra diyor ya dedik ki bak yarın mahşerde bu hesap sorar bizden yani. Gidelim. Gidersin gitmez neyse diyor gitmeye karar verdik. Gittik. Kapıyı tık ettik diyor, daha ettiğimiz gibi açtı. Delikten diyor bizi bekliyormuş yani. Bir içeri girdik. Çay demiş. Sarhoş ama çay demlemiş. Bize ikram bisküviler falan hazırlamış. Bizi böyle misafir bekleyen çocuk gibi bekliyor yani. Biz diyor biraz ona şey yaptık, müzakere yaptık. Tövbe etti, istiğfar etti. Sonra dedi ki gelin size bir şey göstereyim mi? İçeri gittik. Bir baktık ki ipi asmış. Vallahi ben kendimi asacaktım. Yani Allah-u Teala sizi gönderdi. Böyle bekleyen o kadar kişi var ki yani.